Arkadaşım Sedef.
Memati.
Aa, ne enteresan isim.
Ölüm demek.
Anlamadım.
Enteresandan sonra bu geliyor. Anlamadım. Zaza, milletin eline taş verirken düşünmedin mi ki bu Memati kendine gül atana kafa atıyor?
Elini kana bulama Memati.
Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol. Şimdi ben seni nasıl öldüreyim?
Öldürmek ne demek? Senin çocuğunu taşıyorum Memati.
Nereden benim çocuğum oluyor lan? Benim vesikalık resmimi bile taşıma. Sevgimi, adımı, soyadımı taşıma. Hele çocuk hiç taşıma. Şimdi sen sor bugün ne yaptın diye.
Nasıl geçti günün?
Seni hiç alakadar etmez.
Ne biçim misafir ağırlıyorsunuz oğlum? Bak adam şikayet ediyor.
Abi dilini keseyim. Kurda sormuşlar boynun niye kalın diye. Kafamın kalın olmasından iyidir demiş.
Memati Baş. Yanlış yaptın.
Yaptım. Gırtlağını kesmem lazımdı ama...
Azrail'i anladık da Memati kim diyorlar.
Yürüyün gidin, hıncımı sizden almayayım. Allah'ını seven üstüme toprak atsın! Gevezin hayvanını da sevmem, hayvandan aşağı olanı da! Allah'ını seviyorsan benim amuşumun yanına göm usta. Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim.
Aşk.
İstemem. O beni öldürür. Ya emir ver kafama sıkayım ya da yüzün gülecekse sen kafama sık.
Hep böyle sadık kal ki öldüğünde iki damla gözyaşı dökeceğin biri olsun.